Bugün günlerden on yedi Şubat iki bin on altı Çarşamba günü istedik ki İstanbul Bağımsız Mali Müşavirler Derneği Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya gelerek hem derneğimizi tanıtalım hem mesleki sorunlarımızı masaya yatıralım dedik. Bu nedenle İstanbul Mali, Bağımsız Mali Müşavirler Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Haydar Bakır'a yöneltmek isterim. Yönetim Kurulu kaç kişiden oluştu? Yönetim Kurulu üyelerimizi lütfen tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Yönetim kurulumuz yedi kişiden oluştu. İlk altı ayda ilk olan genel kurulumuzu yaptık. Yönetim kurulu aynen devam etti. Ben derneğin başkanı olarak görevlendirildim. Tahir Cihan Bey yönetim kurulu üyemiz. Yönetim kurulu üyemiz Osman Nuri Toraman, Çetin
Nuri Toraman arkadaşımız,
Ergüden,
Ergüden arkadaşımız.
İsmet Çetin Ergüden arkadaşımız ve
Evet, ve Zeki Keçeci ile buradayız. İki bayan arkadaşımız var. Hidayet
Alp Öngel.
Alpöngen ve Nilüfer Karamahmutoğlu. Onları akşam rahatsız etmedik. Biz herhalde sorularınıza yanıt verebiliriz diye düşündük.
teşekkür ediyorum. Ee, peki bu İstanbul e, Bağımsız Mali Müşavirler Derneği'ni e, niçin kurma, gere-, e, kurma gereksinmesi duyduk e, Cihan Bey? Bilgi verir misiniz lütfen?
Tabii. <clears throat> Önce bir borcu ödeyeyim. Borç var üzerimde. Onu, o borcu ödeyeyim.
Estağfurullah.
Üzerimde yük kalmasın. Sizinle çok uzun seneler öncesine tanışıklığımız dayanıyor. Ben e, gerçekten meslek basını benim için çok önemli. Siz ve Mükellef Gazetesi, iki tane basınımız var bizim.
Eksik olmayın.
Gerçekten ulaşamadığım, zaman ayıramadığım yerlere ben sizin vasıtanızla gidiyorum. Kahvaltılara katılıyorum, etkinliklere katılıyorum ama bütün bunları yaparken ya ofisimde oluyor ya da evimde oluyor. Ama sayenizde bütün bu gelişmelerden haberdar oluyor. Dolayısıyla size bu anlamda, mesleki anlamda da bir minnet borcu var. Bu borcu yerine getirmeme müsaade edin. Bunu da izleyecek olan arkadaşlara, meslektaşlara da hem tavsiye niteliğinde alsınlar, iktisadi dayanışmayı bir defa takip etsinler. Meslek basınını yalnız bırakmasınlar.
Teşekkür ederim.
Bizim kuruluş amacımız, sevgili başkan söyledi, daha önceki röportajında da çok altını net çizgilerle çizdi. Biz çok sesliliği seviyoruz. Yani sadece ben doğruyu bilirim mantığı bizimle çok örtüşmüyor. Biz farklı seslerin de, farklı taleplerin de, sorgulamaların da mutlaka dernek zemini içerisinde dile getirilmesini, çözüm üretilmesini, alternatif oluşturulmasını isteyen bir yapıyız. Onun için derneklerin A grubu ya da B grubun uzantısı noktasından çıkartıp Senin benim olmaktan ziyade bizi temsil eden, biz iç, bizim içimizdeki farklı sesleri değerlendirebileceğimiz bir dernek ihtiyacı doğdu. Diğer dernekler bu yok muydu? Bir zamanlar vardı ama şu an bir zamanlar işte Çetin Bey de Bakırköy Mali Müşavirler Birliği Derneği'nin başkanlığını yaptı.
Evet.
Ben de yaptım. Biz burada mücadele verirken A grubu ya da B grubu niteliğinde bunun altına girsin istemedik. Biz herkes buraya gelsin istedik. Ya bunun örneğini de o zaman şöyle sunmuştuk. Hatta benim başkanlık dönemimde belediye başkanlığı seçimi vardı. Biz bütün partiden arkadaşların bizim toplantılarımıza gelip kendilerini tanıtmasına müsaade ettik. O farklı sesler bizim çatımızın altında olsun. Eğer kabul görürse düşünceler, o dernekte o düşüncelerin arkasına insanlar dizilirler ve o düşünceyi hayata geçirmeye çalışırlar. Eğer düşünce kabul görmezse arkasında olunmaz. Derneğin temel anlamı da bağımsız olması noktasındaki temel kavramımız bizim her düşünce ve alternatif te- tekliflere dernek açık olsun. Herkes istediklerini dile getirsin. Tabii ki bizim manifestomuzun içerisinde koyduğumuz temel ilkeler var. O ilkeleri ışığında ve o ilkelerin çerçevesi içerisinde kalmak kaydıyla. Esas kurma nedenimiz ayrışma. Bunu ayrışma diye de kabul etmiyorum ben ayrıca. Ayrı, herkes gelsin düşüncelerini söylesin diye oluşturduğumuz bir yapı.
Farklı
Yoksa ayrışma anlamında algılanmaması gerekiyor.
Yani e, Türkiye genelinde bu kadar mesleki dernekler var. E, her dernek kendine göre bir hizmet vermeye çalışıyor. Siz bu hizmet anlamında birçok şey yerine getirebildiniz mi dernek olarak?
Hedef olarak belirledik. Yani bir defa derneğin hedefleri içerisinde mesleği ve meslektaşı ayrı bir yerde düşünmedik. Ülke sorunlarını da bizim kendi mesleki sorunlarımızın dışında da kabul etmedik. Ama bizim meslektaşımız öncelikle kendi sorunlarının tartışılması ve çözüm üretilmesini talep ediyor. Biz bu sorunların üretilmesi noktasında fikirler üretmeye çalıştık, gayret ettik. Bunların altyapısını oluşturduk. Derseniz ki gerçekten meslektaşlarınıza bunları ulaştırabildiniz mi? Henüz bu konuda başarılı olamadık. Sizin sayenizde belki yavaş yavaş işte düşüncelerimiz yavaş yavaş meslektaşlara aktarılmaya başlanacak. Ama bir süreç başladı. Ben bu sürecin küçük bir kar topu olarak başladığına inanıyorum. Yuvarlanmaya başladı. O gittikçe büyüyecektir. Farklı, bizim düşüncemizde olmayanlardan değil, ben merkezci zihniyetin üzerine çığ gibi düşer ileride diye ümit ediyorum. Büyümeyi bu hedefle devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Peki dernek olarak e, Cihan Bey e, manifestonuzdan bahsetti. Bunu biraz açar mısınız e, Sayın Bakır?
Nusret Bey, şuradan başlamak gerekiyor. Kurumlaşma bizim ülkenin handikaplarının biridir. E, kurumlaşma topluma yaygınlaşmadığı için belli kurumların yönetimine başına çöreklenen insanları oradan almak bile zorlaşmasının nedeni altyapısı kurumlaşmanın halka, meslektaşa ya da kitleye inmemesi. Biz bunu İstanbul'da yaşadık biliyorsunuz siz de.
Evet.
Hani zikretmeye gerek yok ama e, oda kurulduğu günden bugüne kadar kurumu yöneten bir numaralı vatandaşın göreve başladığı gün doğan çocukların şimdi çocuklar oldu. Kurum konusunda, kurumlaşma konusunda bir yenileşme talebi olmadı. E, meslekte bir heyecan da olmadı. E, bir arayış da e, toplumda <clears throat> demokratik anlamda teslim edilme, yalnız mesleki sorunları değil, mesleki sorunlarla ülke sorunlarını bir arada değerlendirerek çıkış yolları konusunda var olan kurumlarla, örgütlerle, kamu kurumlarıyla iletişim halinde bir varlık gösterme konusunda ne yazık ki bizim meslek camiamız, resmi kurumlarımız, odalardan Ankara'daki TÜRMOB'a kadar çok geride kaldık. Topluma bir varlık gösteremedik. Bunun e, üyeler bazında
Peki yirmi altı yılda odalar kuruldu. TÜRMOB şu an Ankara'da yirmi altı yılda hiçbir yol alınmadı.
ben bir yol alındı diyemeyeceğim. Yani bu yasanın, bu kurumlaşmanın merkezinde iki bin dokuz yılında Maliye Bakanlığı'nın kendi inisiyatifiyle hazırladığı bir yasa taslağı oldu. O meclisten geçti. Geçtikten sonra bize bir ünvan lütfedildi. O ünvanın arkasındaki temel gerekçe şuydu. Belli sayıda bir azınlık, bu da yine maliye kökenli olan, yeminli mali müşavir statüsünde statüsü verilen arkadaşların bir kitleyi aynı sorunlar paylaşmadıkları halde yönetmesi e, hedeflendi. Bunun yanında bu kitlenin dışarıda devletten ücret almaksızın ama maliyenin işlerini dışarıdan gönüllü olarak yapması hedeflendi. Ve e, her gün geçtikçe e, bu arkadaşlara mesleğimize yüklenen angarya olarak tabir edilen yüklerin miktarı çoğaldı. Ve insanlar dış dünyayla bağlarını kesmek gibi bir handikapla karşı karşıya kaldı. Koptular dünyadan. Uğradıkları, ilişkide bulundukları iki tane temel kurum vardı. Vergi daireleri ve Sosyal Sigortalar Kurumu. Bu alanlara gittiğiniz zaman da e, bir meslek kimliğiniz, kariyeriniz, özelliğinizin bir e, karşılığı olmadı. Olmayışında tam işte bizim odalarında TÜRMOB'un da büyük bir eksiği oldu. Niye oldu? Mesleği kamuoyuna taşımak, Bu mesleğin ekonomilerin lokomotifleri arasında görülmesi gerektiğini ifade etmek, açıklamak ve bu alanda Türkiye ekonomisinin bizim açımızdan değerlendirilmesi gibi bir tavır ne odalarda bulduk ne de TÜRMOB'da bulduk. Peki ne oldu? Konu şu. TÜRMOB'dan başlayan bir vesayet vardı aslında. TÜRMOB, daha öncesinde söyleşimize de söyledim. Bizim dışımızda barolar, tabipler, Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin yasalarını inceledim. Hiçbir kurumun yasasında ilgili bakanlığın verdiği görevleri yapar diye bir hüküm yok. Bu sadece bizde var. Nedir o? Bizim yasanın yirmi dokuzuncu maddesinde TÜRMOB'a Maliye Bakanlığı'nın verdiği görevleri yapar talimatı verilmiş. Yasa bu.
Evet.
Yalnız bununla yetinmemiş. Bunun üzerine bir kambur da yüzde doksan beşi yüzde beş yönetecek diye bir kambur daha bindirilmiş. yüzde beşin bizim meslek camiasının sorunlarıyla, ekonomik sorunlarıyla, angaryalarıyla, iş yüküyle, e, kurumlardaki, toplumdaki imajıyla yakından uzaktan bir ilgisi de yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani manavcılar kalkacaklar, kuru fasulye satanları örgütleyecekler, onların üzerinde kurum olacaklar. Böyle bir ucube tablo oldu. Dolayısıyla bir adım atamadık, bir yere gidemedik. E, bu bir yere gidemeyiş, bir adım atamayışın arkasındaki duruş da bizim pasif bir kimliğe bürünmemiz oldu. Ya biz bu kaderimize razı olacağız. Kim bizi nereye tepelerse ona razı olacağız. Anlayışı oldu. Ya zaten biz çok fazla dikkate almıyoruz, önemsemiyoruz. Orada duralım. Ne yapalım? Bu bizim kaderimiz gibi bir anlayışa mahkum olduk. Odalarımız da bunun önderliğini yaptı. Biliyorsunuz odalar kurulmadan önce bir Mali Müşavirler Birliği vardı Türkiye çapında. Olumlu işler yaptı. Odalar kurulduktan sonra daha büyük bir görev bekledik. Ancak dediğimiz gibi odaların geldiğimiz süreçte üyelerle ilişkisi sadece nispi ve maktu aidatları değil mi? Nispi ve maktu aidatları bildirmekle sınırlı kaldı ve bu alan, meslek alanı stajyerden başlayıp ruhsatı alana kadar geçen sürede büyük bir yirmi sene yayılan bir eğitim süreci. Artı bir deyim yerindeyse bir soygun var burada arkadaşlar. Stajyerden ruhsatı oraya asana kadar beş on milyon lira arasında bir para ödemek zorundasınız. Bu bakıyorum başka kurumlarda var mı göremiyorum açıkçası. Yani hani e, adaleti temsil ediyor ya avukatlar.